Yukarıdaki kare dik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzey üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği yedi metreden az olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirilebilmektedir. Aynı soğuk hava deposunda bu işlem aşağıdaki kare dik prizma şeklindeki kolilerden hangisi ile yapılabilir? Şekle baktığımızda yatay ve dikey bir biçimde kolilerin en üstte boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilebildiğini görüyoruz. Yatay bir biçimde elli elli koliler yükselirken o halde tavanın yüksekliği ellinin katıymış ki en üstte boşluk kalmadan kolileri yatay bir biçimde yerleştirebildiğimizi söyleyebiliriz. Benzer şekilde dikey biçimde koliler yüz yirmi yüz yirmi yükseliyor. O halde tavanın zeminden yüksekliği yüz yirminin katıymış ki yine en üstte boşluk kalmadan koliler dikey bir biçimde yerleştirilebilmiş diyebiliriz. Böylece tavanın zeminden yüksekliğinin hem ellinin katı hem de yüz yirminin katı olması gerektiğini elde ettik. elli ve yüz yirminin ekokunu bulalım. Neden ekok buluyoruz? Ekok elli ve yüz yirminin en küçük ortak katı. Peki en küçük kata ihtiyacımız olduğunu nereden biliyoruz? Şu an için bilmiyoruz. Bununla birlikte ekoku bulursak ekokun katlarını alarak elli ve yüz yirminin bütün katlarını elde edebileceğimizi biliyoruz. Bu nedenle her zaman için öncelikle ekoku buluyoruz. elli ile yüz yirminin de ekokunu bulalım. ona böldük. beş, on iki. beş ve on ikinin ortak böleni kalmadığı için beşe bölebilirim bir ve on ikiye bölebilirim bir. O halde buradan on çarpı beş çarpı on ikiden ekok altı yüz olur. O halde tavanın yüksekliği altı yüz olabilir. Tavanın yüksekliğine T diyelim veya altı yüzün katları da olabilir. Belirttiğimiz gibi altı yüzün iki katı yani bin iki yüz, altı yüzün üç katı bin üç yüz şeklinde olabilir. Soruda tavanın zeminden yüksekliğinin yedi metreden az olduğu ifade edilmişti. altı yüz santimi metreye çevirdiğimizde iki sıfırını silersek altı metre olur. Ki yedi metreden az olduğuna göre bu olabilir. bin iki yüzün iki sıfırını sildiğimizde on iki metre olur ki yedi metreden fazla olduğuna göre tavanın yüksekliği bu olamaz. Böylece tavanın yüksekliğinin altı metre olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi seçeneklere bakalım. Seçeneklerdeki kolilerden hangisi burada olduğu gibi yatay ve dikey bir biçimde üst üste konulduğunda üstte boşluk kalmadan yerleşebilir? Bunu arıyoruz.
A seçeneğindeki koliye bakalım. doksan santim doksan santim üst üste koyduğumuzu düşünelim. Tavanımızın yüksekliği altı yüz santimdi. O halde boşluk kalmadan yerleşebilmesi için altı yüzün doksana bölünmesi gerekir. altı defa dediğimizde kalanın altmış olduğunu görüyoruz. O halde tam olarak bölünmedi. O halde doksan doksan üst üste koyduğumuzda en üstte boşluk kalacaktır. Olmadı. B seçeneğinde yetmiş beş yetmiş beş üst üste koyduğumuzu düşünürsek tam sekiz kere oluyor. O halde sekiz tane koliyi üst üste koyduğumuzda tam altı yüz yapacak. Yani en üstte boşluk kalmayacaktır. altmış altmış yatay bir biçimde üst üste koyduğumuzda bu da tam olarak bölünüyor. O halde burada da on tane koliyi üst üste koyduğumuzda tam altı yüz yapacak. Yani en üstte boşluk kalmadan yerleşecektir. O halde B seçeneğindeki koli burada anlatıldığı gibi yerleştirilebilir diyebiliriz.